Fransa'dan başlayalım. Yani Fransa niye Türkiye'ye karşı hiç ilgisi olmayan Akdeniz'de sorun çıkarmaya çalışıyor?
Evet. Tabii önce Çatak'ta, Van Çatak'ta şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Başsağlığı diliyoruz ailelerine ve bütün Türk milletine. Fakat onlar canlarını boşuna vermediler. PKK kökü kazınıyor, bitiyor, bitirilecek. Çok da kalmadı. Onu görmemiz lazım. Bu Türkiye için çok büyük bir merhale olacak, bir zafer olacak. Onun için o şehitlerimizin canları uğruna yürüttüğü bu mücadele başarıya doğru gidiyor. Ve Türk Silahlı Kuvvetlerine, emniyet kuvvetlerimize güvenimiz daha da pekişmiştir. Onu ifade edeyim. Şimdi bu süreci anlamak için şunu görmemiz lazım. Yani siz birçok ülkeler saydınız ama bunların başında Amerika Birleşik Devletleri var. Türkiye 2014 yılından bu yana, hatta 2015 15-16 Temmuz gecesi de bir zirve olarak düşünülebilir. Yani 2014-15'ten bu yana Türkiye Amerika'nın kontrolünden çıktı. Atlantik sisteminin denetiminden çıktı. Başını dik tutmaya başladı. Kendi geleceğiyle ilgili kendi kararlar vermeye başladı. O bizi borç batağına saplayan o batının dayattığı ekonomiden kurtulmaya çalışıyor. En önemlisi vatanı bölme planlarına karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye teslim olmadı. Gümbür gümbür tavırlar aldı. Tabii bunun karşısında Amerika Birleşik Devletleri de Türkiye'nin elinden kurtulduğunu, denetimden çıktığını görüyor ve bu Türkiye'yi ya tekrar iktidarı ele geçirmek veya madem benim elimden çıktı o zaman yaralı bereli bir Türkiye olsun. Yani Asya'da benim karşımda o Asya bloku içinde yer alacak Türkiye zayıf bir Türkiye olsun. Öyle bir siyaset izliyorlar. Bu işin başında Amerika var. Amerika olmasa Yunanistan hiçbir şekilde Türkiye ile bu şekilde bir rekabete giremez.
Fransa'ya rağmen.
Fransa da giremez. Yani Fransa Doğu Akdeniz'den çok uzak. Yani Fransa Türkiye ile Doğu Akdeniz'de baş edemez. Ama Fransa'nın da şu amacı var. Amerika'nın boşalttığı yeri doldurmaya çalışıyor. Biliyorsunuz Trump
Bunu Amerika'nın izniyle mi yapıyor?
yok, izniyle yapmıyor. Trump biliyorsunuz 8 trilyon doları Batı Asya'ya gömdük, Orta Doğu'ya. Onda ne işimiz vardı oralarda, diğeri buralardan
Yani Amerika olmazsa Fransa'da, Yunanistan'da bunları yapamaz dediniz de ben onu düşünüyorum.
yapamaz.
Yani Amerika Fransa'yı bir anlamda, Fransa Yunanistan'ı yüreklendiriyor ya da direkten.
Yani Amerika Yunanistan'ı da yüreklendiriyor. Fransa'yı da kısmen yüreklendiriyor. Fransa biraz daha Amerika'dan bağımsız hareket ediyor. Ama Fransa'nın da burada amacı Batı Asya'da Amerika'nın boşalttığı yerleri doldurmak. Amerika ise kaybettiği Türkiye'yi tekrar hizaya getirmek. Hem içeriden, bakın Macron'un mesajındaki Türkiye halkıyla Hiçbir sorunumuz yok. Biz seviyoruz Türkiye halkını ama Türkiye'nin yönetimini devireceğiz gibi mesaj verdi ya. O aslında Amerikan Rand Corporation'ın raporunda da aynı, başkan adayı Biden'da, Joe Biden da aynı şeyi söylüyor.
Başkan adayı.
Hep bir yandan hükümete hedef alırken bir yandan da içerideki bir takım güçleri kendi yanlarına çekip onu kışkırtan söylemler de dikkat çekiyor. O projede bunun da olduğunu görüyoruz. Zaten Rand Corporation raporunda da Joe Biden'ın açıklamasında da ne var? Muhalefet kuvvetleri derken hem partileri sayıyor. Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, HDP, Saadet Partisi diye. Ama bir yandan da sivil toplum örgütleri diyerek işte çeşitli örgütlere de bir mesaj çiçek yolluyor. Onu görmemiz lazım. Yani sonuç itibariyle şunu söyleyebiliriz. Doğu Akdeniz'de Amerika'nın olmadığı bir tehdit Türkiye için tehdit değildir. Ve Amerika yoksa Yunanistan hiçbir şekilde Türkiye'ye karşı cesur tutumlar alamaz. Savaş çıkarsa da Amerika isterse çıkar. Yani savaşı Amerika çıkartır.
Evet.
Başka hiçbir ülkede bu isterse.
Çıkarır mı? Amerika böyle bir savaş çıkması Amerika'nın işine gelir mi?
Şimdi Amerika şu hesabı yapacak. Yani bir, Amerika şunu değerlendiriyor. Bir, diyor ki ben parlamenter yoldan bugünkü hükümeti deviremedim. Darbe yaptım 15-16 Temmuz 2016, orada da deviremedim. Hangi seçenek kaldı? Hani denizlerden, Doğu Akdeniz'den Türk donanmasına öyle bir kayıp verdiririm ki veya bir yenilgiye uğratırım ki o Türkiye'de iktidarı indirir aşağı. Hakikaten Türkiye Doğu Akdeniz'de böyle bir durumla karşılaşacak olsa karşılaşmayacak ama onların planları açısından söylüyorum. O iktidar değişikliğine yol açar. Yani bir denizlerde mağlup olan bir Türkiye'nin hükümeti iktidarda kalamaz. Böyle hesaplar da olabilir. Bunları da bizim hesaba katmamız lazım.
Yani AK Parti iktidarını ve Recep Tayyip Erdoğan yönetimini devirmek için ellerindeki son koz bu diyorsunuz.
Tayyip Erdoğan yönetimini şu anda ben onların Washington'a getiriyorum, kendimi yerleştiriyorum, oradan bakıyorum. Şu anda bu iktidarı devirmek için açıkladıkları projelere de bakıyorum. Evet, en önemli koz bu. Zaten bunun Türkiye'deki muhalefet tarafından da çok iyi algılandığı görülüyor. Bakın birdenbire içeride de böyle kışkırtıcı yönetime karşı işte Kılıçdaroğlu'nun 3-4 gün önceki salı akşamı günü yaptığı konuşma dehşet bir konuşma. Yani bir muhalefet konuşmasından çok bir kışkırtıcı sokak konuşmasıydı. Bir dönüm noktası olduğu, evet, bir dönüm noktası olarak görüyorum o konuşmayı.
Grup konuşması mı diyorsunuz?
Yani doğrudan doğruya böyle öfke dolu, siyasi nezaketin çok çok dışında ve halkı kışkırtan, ve hiçbir yapıcı tarafı olmayan, bir de sırtını Amerika'ya, Yunanistan'a, Fransa'ya dönüp doğrudan doğruya iç cephede saldırıya geçiyor. Yani iç cephede bir yıkıcılık faaliyetinin işaret fişeği olarak gördüm ben o konuşmayı ve tam da tehditlerle aynı zamana rastlaması çok dikkat çekici. Yani bir muhalefet liderinin en azından şunu düşünmesi gerekir. Türkiye dış tehditlerle karşı karşıya. Ben o dış tehditlere karşı cephemi tutayım da bu arada hükümeti de eleştireyim. Ama öyle değil. Hiçbir,
Bugün ilk defa bir açıklama geldi bu konuyla ilgili derli toplu. Grup Başkan Vekilinden CHP'nin işte Macron'un Cumhurbaşkanlığı makamıyla ilgili işte halkıyla işimiz yok bizim, Cumhurbaşkanlığı indirmek istiyoruz falan, Avrupa daha sert olmalı sözlerine Engin Özkoç bir yanıt verdi. Ama aslında bu açıklamaları herhalde genel başkanlardan beklemek gerekir daha çok.
yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tür böyle zaman zaman işte Joe Biden'da da epey sonra böyle süklüm püklüm bazı açıklamalar falan oldu ama esas olarak Cumhuriyet Halk Partisi iç cephede bir bölücü ve yıkıcı bir faaliyet içinde olduğunu görüyorum. Yani dışarı karşı en ufak bir mevzilenmesi yok. Zaten dikkat ederseniz Doğu Akdeniz'deki falan çözümleri de biz Atlantik sistemi içinde, NATO içerisinde Amerika ile anlaşarak bu işleri çözelim diyor. Yani o şekilde bir çözüm yok ki. Yani Amerika'nın Atlantik sisteminin Türkiye'ye Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta, Ege'lerde ne dayattığı belli. Yani orada güçlü olmak dışında hiçbir çözüm yok. Eğer masada çözüm olacaksa, ki bunu tabii arzu ederiz, o da güçlü olmaya bağlı. Yani masada güçlüyseniz, mesela Lozan Antlaşması'nı yaptık ama silahla kazandıktan sonra yaptık. Yani antlaşmalar önce silahla kazanılır, sonra masada halledilir. Bugün de Türkiye ille savaşması gerekmez ama Doğu Akdeniz'de güçlü olmazsa kesinlikle masada hiçbir şey kazanamaz.
Peki Sayın Perinçek, şimdi Biden Cumhurbaşkanı'na yükleniyor, Fransa Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yükleniyor. Aslında Amerika'nın da milli politikalarından dolayı Erdoğan'ı çok fazla istemediği biliniyor. Erdoğan gitse ne olacak? Yani Türkiye neyle karşı karşıya kalacak? Yani mesela Batı Kılıçdaroğlu'ndan veya Erdoğan'ın yerine gelecek kendilerine yakın bir isimden ne bekliyor?
Vallahi şimdi belki de umutlarını kestiler kendi iktidarlarını kurma açısından. Doğrudan doğruya Türkiye'yi yaralayayım, sakatlayayım, bereleyeyim, zaafa düşüreyim. Öyle bir siyaseti de geçtikleri gibi bir izlenim ediniyorum ben şahsen. Çünkü bir iktidar projesinden çok burada bir Türkiye'ye karşı yıkıcı bir tavır gözüküyor. Burada şunu görmemiz lazım. Tabii Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin ne kadar önemli bir ülke olduğunu biliyor ve onun avucundan çıkıp gitmesi, Ondan sonra planlarının bozulması. Kürdistan adı altında ikinci bir İsrail kuracaktı, kuramadı. Ondan sonra o planlar bozuldu.
O plandan vazgeçmiş değiller.
Ama o plan bitti yani, o artık yani Suriye'nin kuzeyi, Irak'ın kuzeyi, Fırat'ın doğusunda evet işte PKK'yı koruyup petrol metrol verip bir tutunmaya çalışıyor ama esas olarak o plan, o Barzani'nin meşhur referandum bozgunundan sonra iflas etti.
Şimdi Suriye'de politikasını değiştirdi. PYD, YPG'ye karşı biraz daha sertleşiyor değil mi?
Suriye kendi vatanında başka bir kanton manton istemiyor.
Evet. Ama sanki Türkiye'ye karşı bir ara Türkiye'nin operasyonları nedeniyle sanki bir ara Rusya'yla birlikte PYD'ye böyle bir yol vermiş gibiydi Suriye bir ara.
Yok öyle değil de şöyle bakın, her ülke kendi ülkesindeki öncelikli tehdidi saptıyor. Yani Suriye açısından baktığınız zaman Suriye'ye karşı bir takım Hama, Humus, efendim o meşhur Müslüman kardeşler eksenli ve bir takım terör hareketleri vardı.
Evet.
Onlar birinci tehditti onlar için. Onlarla uğraştılar öncelikle ama Suriye hiçbir zaman kendi ülkesinde bir Kürt özerk bölgesi olsun, Kürtler kanton kursun bunu istemedi ama onu daha ikinci tehdit olarak gördüler. O kendi açılarından bir değerlendirmeydi ama hiçbir zaman onlara izin vermediler. Hatta hep bu süreçlerde de şunu söylediler: biz vatanımızda böyle ikinci bir toprak parçası, ikinci bir özerk bölge, ona başka bir egemenlik alanı kabul etmeyiz ve biz Suriye Arap Cumhuriyeti'yiz. O da çok önemli.
Evet.
Yani içimizde başka bir etnik grup kabul etmiyoruz. Hatta bir Aralık Beşar Esad şunu bile söyledi. Biz Türkiye'yi örnek alıyoruz. Yani Türk milleti nasıl bir kavram ve içinde bütün etnik kökenli grupları millet kavramı içinde birleştiriyor. Biz de Suriye Arap milleti olarak bunu örnek alıyoruz diyorlardı. Yani Türkiye'de Suriye karşıtı şeyler var, çevreler var ve özellikle Amerika bu tür haberleri çok kışkırtarak Türkiye ile Suriye'nin arasını açık tutmaya çalışıyor. Bunu da görmemiz lazım.
Amerika ile ilgili tabii Türkiye'de şöyle bir cephe, bir kesim de var. Amerika'nın sanki Türkiye'nin ebedi dostuymuş gibi bir algı da oluşturmaya çalışıyorlar. Oysa Amerika Türkiye'nin sıkıntılı dönemlerinde başına örülen çorapların mimarlarından olmadı mı hep? Mesela İzmir'in işgaline önce karşıydı Amerika. Son aşamada Yunanların işgaline Amerika'nın da izin vermesiyle başlamadı mı?
Tabii o tarihi karıştırmıyorum ama ben yakın tarihe baktığımız zaman FETÖ'yü başımıza saran Amerika Birleşik Devletleri. 2016 15-16 Temmuz gecesi o darbeyi düzenleyen Amerika Birleşik Devletleri, PKK'yı silahlandıran Amerika Birleşik Devletleri 80 darbesi, 12 Mart 71 darbesi Amerika Birleşik Devletleri.
80 darbesi. 60 darbesi.
Yani yakın tarihimize baktığımız zaman 1945'ten sonra Türkiye'nin bir nolu meselesi Amerika'nın Türkiye'ye karşı planları ve Türkiye üzerinde egemenlik kurması ve iktidarlar belirleyen bir konumda olmasıydı. O bakımdan Türkiye'nin bir nolu meselesi Amerika Birleşik Devletleri oldu. Hele son diyelim 2000'li yıllarda o Ergenekon, Balyoz tutuklamaları ve arkasından Kürdistan kurma planları vesaire. Ama şimdi Türkiye buna karşı koymaya, direnmeye başladı. Devletiyle, ordusuyla, hükümetiyle, milletiyle. Bu tabii Amerika Birleşik Devletleri için çok vahim, korkutucu bir tablo. Yani çünkü Türkiye elinden gitti. Gidiyor demiyorum, bakın artık Türkiye elinden gitti ve Asya'da Türk Cumhuriyetleri de orada, yani Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan diyelim. O Türk Cumhuriyetlerinin bulunduğu coğrafyada Rusya ile, İran'la, Çin Halk Cumhuriyeti ile vesaire bütün bu Asya ülkeleriyle birlikte mevzilenmeye başladı. Bu bütün dünya dengelerini etkileyen çok çok önemli bir gelişme.
Şu anda ama Trump hükümeti Türkiye'nin üzerine <clears throat> Yunanistan gibi, Fransa gibi, Avrupa gibi Türkiye'nin üzerine gelmediğini de gözlemliyoruz aslında. Yani Trump hatta Türkiye'ye karşı sıcak politikalar izlemekle de suçlanıyor rakipleri tarafından.
Şimdi tabii Joe Biden'a göre, Joe Biden <clears throat> yani diğer Trump'ın rakibi olan, o tamamen Amerikan derin devletinin tepesindeki adam. O Rand Corporation raporlarının falan şefi. Ondan sonra Joe Biden Türkiye'ye Trump'a göre daha saldırgan, daha tehditkar politikaları temsil ediyor. Ama Trump zamanında da işte Türkiye'ye karşı Nabıldina tatbikatları, İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'la birlikte, arkasından Nemesis, Yunan mitolojisinden ismini alan yine askeri tatbikatlar, yine Yunanistan, Güney Kıbrıs ve İsrail'le birlikte, yani bir Doğu Akdeniz'de Amerika, İsrail, Yunanistan, Güney Kıbrıs dörtlüsü bir askeri ittifak oluşturdu.
Hı hı.
Ve bu askeri ittifak da namlularını Türkiye'ye çevirdi. Bu Trump zamanında oldu. Amerika'nın tabii bir devleti var. Cumhurbaşkanı, başkan kim olursa olsun sonuç itibariyle o devletin başında ve o devletin de bir bölge politikası ve Türkiye politikası var. Yani bu politikanın merkezinde sözüm ona Kürdistan'ı kurmak vardı. İkinci İsrail devletini. Yani İsrail'in yanına bir ikinci İsrail, bir Müslüman kisveli Kürt İsrail yerleştirmek istiyorlardı. Bunu devam ettiremediler ama yine Biraz evvel sizin de söylediğiniz gibi en azından Fırat'ın doğusunda işte petrolleri, metrolleri de vererek hala orada tutunmaya çalışıyorlar. Bunların hepsi Türkiye'ye düşman politikalar ve silah verdiğini gizlemiyor. Değil mi? 25 bin tıra kadar geldi. En son şimdi kaç oldu bilmiyoruz ama son rakam 25 bin saymaya kalksak 25 bin <laughs> tır, 25 bin tane değil tır.
O evet. Yani 25 bin tır silah. Tırla tabii.
<laughs>
Şimdi İsrail, Doğu Bey, bu kargaşa içinde İsrail'in çok fazla sesi çıkmıyor. Doğu Akdeniz'deki bu kavga ortamında, gürültü patırtı ortamında İsrail böyle bir sessiz bekliyor bir kenarda ama durmadan da bir şeyler yapıyor aslında. Yani Birleşik Arap Emirlikleri ile anlaşma imzaladı. <clears throat> Suudi Arabistan'la anlaşma imzalamaya hazırlanıyor. İşte Sırbistan ve Kosova'yla bir anlaşma yapıldı ki ona da gireceğiz birazdan. Yani İsrail böyle yavaş yavaş bölgede karşıtlarını elimine edip sanki bir şeylere hazırlanıyor daha sonrasında.
Tabii İsrail esas olarak savunma cephesinde, gerçi bu işte yüzyılın planı falan diye Kudüs'ü başkent yapacağız. Ondan sonra o şeyi ilan ettiler. O bir hücum taarruz projesi ama fiilen baktığımız zaman daha çok Amerika'nın yenilgisiyle paralel savunma halinde gözüküyor. Ama bence son zamanda en önemli olay İsrail'i Mossad Başkanı'nın bölgedeki baş düşmanımız bizim Türkiye'dir. İran'dan daha tehlikeli ve tehdit bizim için Türkiye'dir dedi. Bu çok önemli. Yani bakın, İsrail eskiden Türkiye'ye karşı hep böyle ihtiyatlı, fazla karşıya almamaya çalışan siyasetler izliyordu. Fakat gelinen noktada Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'yi merkezi hedefe almasıyla birlikte birden Mossad Başkanı'nın da çıkıp Türkiye bizim baş tehdit, hatta adını vererek İran'dan da daha tehlikeli. Mesela İran, İsrail'in bu bölgedeki
Aslında Türkiye saldırgan politikalar izlemiyor İsrail'e karşı veya Hizbullah gibi elinde işte bir takım terör eylemleri gerçekleştirecek bir yarı resmi gücü de yok.
izlemiyor ama şöyle görüyor. Ama stratejik bakıyor İsrail. Şöyle bakıyor, şöyle bakıyor.
Stratejik bakıyor işte yani
Kürdistan'ı kurdurmuyor Türkiye. Bakın İsrail için en önemli mesele bölgede bir Kürdistan kurmak. Değil mi? Yani Barzani'yi destekledi, PKK'yı destekledi.
Türkiye'yi, İran'ı, Suriye'yi kontrol altına alacağı o bölgede.
Evet, tabii. Yani o tabii İsrail'in kalıcı ve ona kölece bağlı bir şeyi olacaktı, piyonu olacaktı Kürdistan. Şimdi onun önündeki en büyük engel Türkiye oldu ve onu bozdu.
O bakımdan böyle bakıyor onlar. Yani kendi ülkesinde bir takım silahlı eylemler desteklemek, işte Hizbullah'ı desteklemek falan gibi böyle daha dar açıdan değil de daha yukarıdan, daha stratejik baktığı zaman bölgeye bakıyor. Kendisi için en ciddi tehlike Türkiye'den geliyor. Çünkü <clears throat> bölgedeki birinci amacı Kürdistan'ı kurmak olduğu için İsrail'in, şimdi o birinci amacı kim engelliyor? En başta Türkiye engelliyor. Çünkü silahla savaşıyor. Bakın bugün Kürdistan, Amerika'nın Kürdistan projesini ezen, bastıran, silahla mücadele eden bir tane Türkiye var. Başka yok. Yani İran toprakları, Irak toprakları ve Suriye toprakları da Kürdistan projesinde tehdit ediliyor ama eline silahı alıp bu projeyi bozan ülke Türkiye. O zaman İsrail bakıyor, diyor bu benim için diyor bu bölgedeki birinci mesele Türkiye'dir. Tehdit oradan geliyor diyor.
Ve bu politikaların mimarı olarak da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görüyorlar.
Tabii bu 2014'te Silivri duvarlarını yıkmamızdan itibaren Türkiye, Amerika, İsrail projelerine cephe aldı. FETÖ'nün üzerine yürümeye başladı. 24 Temmuz 2015'te PKK'yı hendeklere gömen silahlı harekat başlatıldı hükümet tarafından. Orada tabii nedir? Türk devleti, Türk hükümetinin başında Sayın Tayyip Erdoğan olduğu için işte hep her yerden de o sesler çıkıyor. Tayyip Erdoğan'ı devireceğiz. İşte Biden da onu söylüyor, Rand Corporation raporu da onu söylüyor, Macron da onu söylüyor. Yani bütün Atlantik sisteminin ülkelerinde bir Tayyip Erdoğan düşmanlığı gelişiyor ve gazetelere, yayınlara baktığımız zaman da işte Tayyip Erdoğan diktatör, Tayyip Erdoğan otoriter. Hatta dünya çapında kalkıyorlar. Diyorlar ki dünyada otoriter liderler, işte Çin'in başkanı Xi Jinping, Türkiye'nin başkanı Tayyip Erdoğan, Rusya'nın başkanı Putin, efendim Macaristan'ın başkanı falan. Bu şey, geçen gün Avrupa Birliği'nin dışişleri ve güvenlikten sorumlu yetkilisi kalktı, dedi ki 3 tane dedi otoriter düşman adam var. Bu Çin başkanı, Türkiye başkanı, Rusya başkanı. Yani artık Batı sisteminde böyle Doğu'ya bakıyorlar ve Asya'nın 3 lideri kim diyorlar? Rusya, Türkiye, Çin.
Peki şimdi Rusya biraz sonra gelecektim de burada hemen bir giriş yapalım. Şimdi Türkiye Rusya'yla ilişkilerini bilerek mi bu seviyede tutuyor? Yoksa tabii şimdi bir NATO üyesi, Avrupa Birliği adayı ülke, <clears throat> yüzünü batıya dönmüş bir ülke Türkiye. Yani herhalde birdenbire Rusya'yla böyle bir savunma işbirliği anlaşması falan da imzalaması beklenemez Türkiye'den herhalde, değil mi?
Ama başladı işte S-400 mesela, öyle değil mi? Yani şöyle, Bugün önümüze girdiğimiz süreçte Türkiye ile Rusya işte aralarında anlaşsınlar, anlaşmasınlar aynı cephedeler. İkisi de aynı tehditlerle karşı karşıya. Rusya için de tehdit Amerika, Türkiye için de tehdit Amerika. Rusya diyelim,
Bu nerede nihayetlenir Sayın Perinçek?
bu zaten nihayetlenmişti Astana süreci. Bugün Suriye'de Türkiye ile Rusya birlikte hareket ediyor. Libya'da Türkiye ile Rusya işbirliği halinde. Yani ben Rusya devletiyle de sürekli görüşüyorum. Dün de çeşitli görüşmeler yaptık. Şunu söyleyeyim, bizim Türkiye basını da görüldüğü gibi değil. Yani Türkiye ile Rusya arasında çok sıkı ilişkiler gelişiyor.
Yani açıkça şunu sormak istiyorum Sayın Perinçek. Eğer Akdeniz'de Fransa, Yunanistan, Amerika'nın dahil olacağını zannetmiyorum böyle bir şeye ama Avrupa Türkiye'ye karşı böyle bir Haçlı Seferi gibi bir savaş başlatırsa, bir saldırı başlatırsa Rusya burada nasıl bir tavır takınır?
Rusya burada Türkiye'yi silah bakımından, ticaretle, diplomaside falan çok açık, kesin bir şekilde destekler. Ama gelip bizimle birlikte savaşacağını hemen beklememek lazım. O savaşın boyutları büyür. Amerika'da girer ve bu Türkiye, Rusya için de daha ciddi tehdit. Yani şu anda şöyle diyeyim, Rusya savaşı önlemeye çalışıyor. Yani bugün Rusya ağırlığını koyarak savaş olmasın diye çalışıyor. Ama savaş çıkarsa hemen Türkiye'nin yanında bir silahla vaziyet alacağını ben beklemiyorum. Yani hemen Ruslar gelecek gemileriyle, uçaklarıyla bizimle birlikte savaşacak. Bunu ben şu anda beklemiyorum.
Zaten öyle bir savaş da beklemiyoruz da yanlış anlamasın hiç kimse.
Ama yani evet değil ama
Hani böyle bir savaş çığırtkanlığı falan da değil ama çünkü bu ülkelerin ne yapabileceğini biz Türkiye'ye karşı hangi hain işbirliklerine gireceğini biz Birinci Dünya Savaşı'nda görmedik mi?
bakın bu ülkeler Türkiye'ye karşı savaşamaz. Amerika basarsa düğmesine Yunanistan'ın savaşı olur. Hiçbir zaman Fransa Türkiye'ye karşı savaş çıkartamaz. Yunanistan da çıkartamaz. Ondan sonra diğer Birleşik Arap Emirlikleri falan filan, onlar zaten teferruat. Ama ne Fransa ne Yunanistan Türkiye'ye karşı bir savaş başlatamaz.
Peki
Ama Amerika demin söylediğim plan gereği, yani ben bu Tayyip Erdoğan'ı devirmek için bir Doğu Akdeniz'de bunu bir mağlup edeyim ve Türkiye'de o iktidarda kalamasın diye bir strateji kurarsa Amerika, Yunanistan'ın düğmesine basarsa Yunanistan o zaman Amerika'dan kuvvet alarak ve Amerika'dan da şöyle güvenceler alarak, yani 6.
Türkiye'ye bir ders vereyim.
filoda onunla beraber olacak.
Yani yalnız arkadan destekle dediği zaman Yunanistan savaşa girmez. Yunanistan ondan şunu ister. Tamam diyelim bu savaş başladı. Senin 6. filon deniz ve hava kuvvetlerin ve DDH'da şimdi kurduğun üsler ve Balkanlardaki üslerin Türkiye'ye karşı savaşta benimle birlikte fiilen savaşacak mı?
Ya Amerika resmen o zaman Türkiye ile savaşa girmiş olur Sayın Perinçek.
İşte ama Amerika bunu kararlaştırırsa bir tek böyle savaş başlar.
Şöyle mi yapıyorlar peki?
Yani
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Fransa 60 tane uçak veriyor, gönderiyor Türkiye'ye.
Fransa da Türkiye'ye karşı savaşamaz.
Evet. Ve bu uçakların mühimmatları da herhalde Fransa'da mühimmat sıkıntısı var ki Birleşik Arap Emirlikleri'nden gönderiliyor. 120 ton taşıyan iki kargo uçağıyla o şekilde mühimmat götürdüğü şeklinde yorumlanıyor. Yani Yunanistan'ı şu anda hızlı bir şekilde silahlandırma çabası var Batı'nın.
Tabii herkes bir kere kuvvet yığıyor.
Yani Yunanistan'ı silahlandırıp onun lojistik desteğini sağlayıp da hadi aslanım bak şimdi Türkiye ile sen mücadele edebilirsin diye önümüze mi atacaklar?
Hayır, Yunanistan savaşmaz. Yunanistan yenileceği bir savaşa girmez. Ancak şu güvenceyi Amerika verirse, Fransa'da değil. Çünkü Fransa çok uzakta. Yani Fransa'nın Yunanistan'a desteği çok fiili, güçlü bir destek olmaz. Ama Amerika derse ki Yunanistan'a, tamam ben sana kesin güvence veriyorum. Sen bu işe başla ve benim silahlı güçlerim de seninle birlikte savaşacak ve Türkiye'yi diyelim Doğu Akdeniz'de bir darbe indireceğiz ve boynunu eğdireceğiz falan. Bu şekilde bir güvence olmadan Yunanistan Türkiye'ye karşı kesinlikle savaşa girmez.
O zaman bir savaş çıkmayacak gibi.
Yani savaş, Amerika isterse savaş çıkar, istemezse bölgede savaş çıkmaz.
Çünkü Amerika'nın, yani Türkiye'nin Amerika'ya karşı böyle bir savaşın içinde olması için de Amerika ile Türkiye arasında çok büyük boyutlu Yunanistan dışında sorunların olması lazım.
Şu sorun, demin söylediğimiz sorun çok önemli. Türkiye Amerika'nın denetiminden çıktı, Türkiye Atlantik sisteminden çıktı ve Türkiye Amerika'nın düşman ilan ettiği blokun içine yerleşiyor.
Ama Türkiye çıkmadım diyor.
Yani
Yani
çok çıkmadım demiyor. Bakın mesela kalktı Sayın Dışişleri Bakanımız 6-7 ay evvel dedi ki Türkiye Asya'ya açılım şeyini başlatıyoruz dedi. Türkiye Astana sürecinde İran ve Rusya ile birlikte hareket etti. Türkiye referandumu bozmada Irak'la, İran'la, Rusya ile hareket etti. Yani şimdi bütün Batı bunu görüyor. Batı'da bakıyoruz bütün şey adamları, siyaset adamları, basın, yorumcular, efendim felsefeciler falan hepsi diyor ki Türkiye Asya'ya yerleşiyor.
evet.
Aslında bunu daha 2000'li yılların başında tespit ettiler. Bakın 2000'li yılların başında bir CIA'nın 21. yüzyıl perspektifleri diye bir raporu çıkmıştı. Orada şunu söylüyorlardı.
Evet.
Diyorlardı ki Türkiye'nin menfaati Asya'da ve Türkiye Asya'ya doğru gidiyor. Bunu nasıl önleyebiliriz? Avrupa'ya dediler ki ya şu Türkiye'yi Avrupa kapısına bağlayalım. En azından kontrol altında orada tutalım. Ve bir süre bu başarılı oldu. Yani Avrupa ada üyesi yapıldı. Türkiye orada oyalanmaya başladı. Yani ne Avrupa'ya alınıyor ne Avrupa'dan uzaklaşabiliyor. Bir süre böyle götürdüler ama iş Kürdistan'ın kurulmasına gelip dayanınca Türkiye Amerika dedi ki dur dedi. Olmaz dedi. Türk ordusu zaten 1990'dan itibaren Amerika tarafından hizadan çıkmıştır diye Amerika'nın Joint Forces Quarterly falan gibi o Pentagon'un resmi organlarında Türk generalleri hizadan çıktı diye tespitler yapılmaya başlandı. Bu 90'larda başladı. Ama Kürdistan planı tabii Türkiye için bir dönüm noktası oldu. Yani Türkiye NATO üyesiydi, Amerika ile iyi ilişkileri vardı ama Amerika gelip 90'da ve 2003 baharında Irak'ı işgal edip onun kuzeyinde Kürdistan'ı kurunca Amerika bizim komşumuz oldu. Yani o okyanusun ötesindeki Amerika silahlı güçleriyle de efendim siyasi ağırlığıyla da geldi bizim burnumuzun dibinde komşumuz oldu.
Evet.
Ve o zaman Türkiye güvenlik stratejisinde çok köklü değişiklikler oldu. Türkiye güneyine cephesini döndü.